Herkese selamlar. Ben Otyken. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nde muharip sıhhiye olarak görev yapmaktayım.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!
Bu videomda 10.362 numaralı Cumhurbaşkanı kararnamesini inceleyeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın imzalamış olduğu bu kararname uyarınca silah bulundurma harç ücreti 25.282 TL'den 50.560 TL'ye, taşıma harç ücreti ise 79.000 TL'den 158.000 TL'ye yükseltilmiş. Kendisine teşekkür ediyoruz. Dürüst ve vergisini ödeyen Türk vatandaşlarının bireysel ve yasal anlamda silahlanmasını engellemiş bulunuyor artık kendisi. Tekrardan kendilerine teşekkür ediyoruz. Peki bu bağlamda şunu sormak istiyorum. Acaba gerçekten herkes yasal bir şekilde silah sahibi olup harcını ve vergisini ödüyor mu? Bu bağlamda bu videoyu incelemek istiyorum sizlerle beraber. Videoda bir vatandaşımız sokak ortasında karısının ve çocuğunun yanında infaz ediliyor maalesef. Bu videoda infazcılara odaklanmanızı istiyorum. Kırmızı bir araç var videoda. Bu araçtan iki şahıs iniyor. Özellikle arka kapıdan inen şahsa özellikle dikkat edin. Acaba bu vatandaşlardan da harçları ve vergileri alınmış mı? Aile şuradan geliyor. Kırmızı araç burada. Dikkatlice izleyin kırmızı aracı. Tetikçi indi. Arka kapı açıldı. Şu şahsa bakın. Sağ eline bakın. Gördünüz mü? Bak. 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 Adam bildiğin susturucu var silahında. Yasal silahlanmayı geçtim. Hani kayıtsız silah almayı geçtim. Kaçak silah almayı geçtim. Adamda susturucu var. Yani dürüst vergisini ödeyen Türk vatandaşları kazandıkları zar zor güç bela kazandıkları paralarıyla bir silah sahibi olamazken bu magandalar, bu hırtlar artık nasıl oluyorsa bilmiyorum, silah sahibi oluyorlar. Bir de silahlarına susturucu takıyorlar. Böyle bir şey nasıl olabiliyor Türkiye Cumhuriyeti'nde? Hani Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletiydi Adalet Bakanı'nın söylediklerine göre. Bu nasıl olabiliyor yani ben anlamıyorum. Bak. Adam indi. Bariz bir şekilde belli yani. Bak.
Yazıklar olsun. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın.